Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun, TheFun Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle SimCity iki bin on üç oynuyoruz. İsmi biraz tuhaf. SimCity iki bin on üç, iki bin on üç yılında çıktığı için böyle yazıyordu ilk başlarda. Ben de öyle hatırlıyorum ismini. Her neyse, lafı fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi büyük bir religion'da başlıyoruz şu an ve ben bir tane bölge seçtim. Bu bölgede oyunumuza başlıyoruz. Şimdi öncelikle hemen hızlıca haritamızdaki madenlerin ve hava akışının yönüne bakalım. Öncelikle rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Yani fabrikaları şehrin buradan bakarsak üst tarafını kuracağız. Bu alt tarafa da binaları kurabiliriz. Demir buralarda var. Şehri buraya kadar genişletiriz. Demiri büyük ihtimalle kullanamayız. Belki şuradaki demiri birazcık kullanabiliriz. Kömür madeni, şuradaki kömür madeni belki kullanabiliriz. Şehri böyle geliştiririz. Burayı kullanabiliriz. Petrolü de büyük ihtimalle kullanamayız tahminime göre. Ama bakalım, belki buraya kadar şehri büyük ihtimalle getiririz yani. Hatta buralara kadar bile gelir şehir yani. Her neyse, lafı fazla uzatmadan hemen şehrimizi kurmaya başlayalım. Öncelikle yol yapmayla başlayalım. Biraz şöyle direkt böyle getirebiliriz aslında. Buraya kadar şehrin ilk girişi olur burası. Buradan da buraya kadar fabrikalara yol çekebiliriz. Buradan da bu şekilde ilerletir, buralara döndürürüz. Aa, şeye bakmayı unuttum. Su kaynakları. Evet, su kaynakları burada bolca var. Artı burada da var bolca. Tamam, su kaynağı olarak da zaten deniz kenarı bir harita seçtiğimiz zaman su kaynağı çok sıkıntı olmuyor oyunda. Şimdi hemen buradan küçük küçük başlayabiliriz. Evet, olabildiği kadar şöyle birazcık büyütelim şehrimizi. Biraz da şu şekilde büyütelim. Hatta daha çok büyütelim. Ha, para çok gitti diyor. Tamam. Hemen buralara evleri yapmaya başlayalım. Zamanı başlatalım ve ev yapma özelliğimiz açılsın. Evet. Hemen buraları doldurun. Buraya da iki tane iş yeri merkezi olsun. Buraya da şu şekilde şöyle ikili alan yapalım. Buraya bir tane su yerleştirelim. Şimdilik bu yeter. Atık şuraya yerleştirelim. Elektrik lazım. Elektrik için para lazım. Paramızı azalttık tabii. Hemen küçük bir kredi çekelim. Buraya da elektriği koyabiliriz. Elektriği de bu yöne ve bu yöne doğru geliştirebiliriz. İnsanlar yerleşmeye başladı. Elektriğimiz gelecek. Suyumuz gelmeye başladı. Ve atıklar da toplanmaya başlayacak. Biraz insan lazım. Zamanı hızlandıralım. on tane bina inşa ettik. Görevimiz de tamamlandı. Elektrik yok diyor. Birazdan gelecek. Bekleyin. Evet, eksi altı yüzdeyiz şu an. Çok hızlı para kaybediyoruz. Bunlar olur. Bunlar normal. Şehir merkezi kuralım şuraya bir tane. Şuraya yerleştirelim. Çöp de yapalım. Çöpü de e, güzel oldu. Niye böyle oldu? Buraya yerleştirirsek çöpü sıkıntı olur ama oradan devam ederiz. Tamam. Çöpü şöyle yerleştirelim. Burada ne diyor? Şehrimizin ismini verelim diyor. Şehrimizin ismi ne olsa?
Şehrimizin ismini de koyduk. Ee, itfaiye, polis ve bir şeyler daha istiyorlar. İstesinler bakalım. Para getirmiyorlar ama hep istiyorlar. Para kazanmamız lazım arkadaşlar, hadi. Evet, şimdi ne ihtiyacımız var? Bir tane şuraya bir fabrika alanı inşa edelim. Evlerimiz gelişiyor. Evlerimiz büyüyor. Daha fazla insan lazım. Yol yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Paramız yok. Ha, dur, yapabiliyoruz ama evet, paramız bitiyor. Parayı şimdilik hemen bitirmeyelim derken bitiyor para gittikçe. Ee, eksi üç yüz altmıştayız hadi. Hadi artıya geçebiliriz. Eksi iki yüz elli. Dükkan yapmamızı istiyorlar. Dükkan yok. Dükkan çok az diyorlar bu kadar şeye. Eve karşılık dükkan yok diyorlar. Yaparız. Biraz bir artıya geçelim. Hatta ben bir tüketici kredisi daha çekeyim şöyle. Birazcık ev yapalım. Bir tane daha şuraya bir iş yeri açalım. Buraya ev açalım ve sağlık sektörünü de başlatalım. Buraya yapalım sağlıkçıyı. Evet, eksi yedi yüz olduk. Daha demin artıya geçmeye çalışırken bu kadar düşmemiz kötü ama olsun. Şöyle biraz şeyleri arttıralım. Vergileri arttıralım biraz. Artı on bir vergi yeter şimdilik. İş yerlerimiz de kuruldu, yeni iş yerlerimiz. Evet, eksi yüz doksana düştük. Evet, iş yeri hala iş yeri istiyor. Biraz ev yapalım. Bir kredi daha çekelim. Bütün kredilerimizi de tüketmiş olduk. Artık artıya geçmemiz lazım para olarak, yoksa batacağız. Şöyle birazcık büyütelim. Şuraya bir tane iş yeri. Şuralara şöyle binalar. Şuraya da bir bina. Şuraya da bir iş yeri daha. Ve şuraya da bir fabrika alanı daha yapalım. Çünkü fabrika istiyor artık şehrimiz. Zamanımızı hızlandıralım. Evet, şu an paramız da iyi ve artıya da geçiyoruz yakında. Atıklarla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Suyla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Ve elektrikle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Evet, çöple ilgili de bir sorunumuz yok şimdilik. Ama buraya çöpleri, çöp yakma istasyonu da kurmamız lazım buraya. Polis ve ambulans birimlerimiz yok. Onlar ilerleyen zamanlarda yapacağız. Eğitime girmedik. Eğitimde ilerleyen zamanlarda yapacağız. Evet, bizden ne istiyor? Fabrika istiyor ve bir çok az da iş yeri istiyor. Yani bir alan daha aslında iş yeri yapsak çok rahat iyi idare eder. Tamam, herkes iyi durumda şu an. Şuraya hemen bir alan yeri daha açalım. Tamam, süper. Şu şekilde iki tane daha alan açalım. Bir tane daha fabrika alanı kuralım. Hemen inşaatlar başladı. Burayı biraz daha geliştirebiliriz. İki tane iş yeri, iki tane ev alanı kuralım. Ve zamanı biraz hızlandırıp para kazanalım. Nüfusumuz şimdiden bin dokuz yüz oldu. bin dokuz yüz yetmiş nüfusumuz var. Evet, iki bini gördük nüfusta. Hızlıca yükseliyoruz. Yeni iş yerleri de açılıyor. Yeni fabrikalarımız da açılıyor. Her şey şu an çok güzel. Şimdi burayı çok fazla daha genişletmek istemiyorum. Çünkü buradan büyük yol getireceğim buraya. Büyük yol getirmek istiyorum oradan oraya. Evet, şu an bin üç yüz para kazanıyoruz. Para kazanma oranımız çok iyi. Evet, burada fabrikalarımız da iyi. Her şey yolunda. Evet arkadaşlar, bu Sims'te çok güzel bir özellik var. Benim en çok sevdiğim. Oyunda global bir market var. Yani şimdi benim bu haritamda, benim şimdi gördüğünüz gibi bu haritada kömür var. Şimdi ben bu kömürü çıkartıp global markete satmaya başladığım zaman oyunun ana ekosisteminde ben de sattığım için global markete kömür fiyatları düşüyor. Yani ne kadar çok oyuncu bu oyunu oynayıp kömür satarsa global markete kömür fiyatları düşüyor. Yani oyuncular az kömür satarsa yükseliyor. Bizim burada da elektrik santralimiz kömürle çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buradan globalden mecbur kömür almak zorundayım. Şu an globalde kömür üç bin beş yüz kırk beş Sims parası ediyor. Mecburen kömür almak zorundayım çünkü daha ben kömür üretmiyorum. Buradan gördüğünüz gibi kömür madeni de açıldı. Şu an kömür madenine uğraşabilirim. Oradan güzel para kazanıyor. Ayrıca dışarı para da yatırmamış olurum kömür için, elektrik için dışarı para yatırmam gerekmez. Şöyle hemen bir bakalım. Şuradan şu şekilde yolu çökebilirim. Bir de şöyle bir yol çekelim. Şimdi buraya kömür madeni kurabiliriz. Ama paramız geleseye kadar ben birazcık şuraları biraz genişleteyim. Şuradan ana yol çıkartalım böyle. Evet, paramız bitti. Zamanı hızlandırıp biraz para bekleyelim. Fabrika alanı istiyor şehrimiz biraz. Bir tane daha bir fabrika alanı inşa edebiliriz buraya. Şimdi uzun süre fabrika alanı inşa etmeyeceğim. Yani biraz geliştirmeyeceğim burayı. Çünkü şurada çok fazla alanımız var fabrika için. Fabrika isteği, fabrika isteği çoğalınca buraya her yere komple tek seferde fabrika kuracağız. Evet, yolumuzu da böyle birleştirdik. Buraları da silelim. Buraya doğru şehrimizi genişletelim. Şehrimiz güzelce gelişiyor. Hemen biraz daha ev yapalım. Şimdi gene sinirlendirecek, sinirlenecekler. Mağaza yok, mağaza yok diye bağıracaklar birazdan. Biraz para kazanıp itfaiye ve polis departmanı da yapalım. Nüfusumuz da hızla artıyor. Evet, genel sistemi başlangıçta iyi kurduk. Biraz daha paramız geldiği zaman itfaiye veya polis departmanını kuralım. Artıya da geçtik zaten. Şehrimizin e, temel yapısını da oluşturduk. Evleri bu şekilde buralara doğru genişletiriz. Tabii şuralar falan biraz doldururuz evlerle. Fabrika alanını şurada sınırlı tutarım. Kömür madeni kuracağız. Hatta kömür madeni kuralım. Öyle bitirelim. Evet, şimdi kömür madenimizi de kuralım buraya. Ya dur biraz şöyle yapalım. Kömür madenimizi buraya yerleştirelim. Evet, kömür madeni yaptık ve endüstriyel alan isteği de çoğaldı. İşçiler de gitmeye başladı kömür madenine ve evet, çalışmaya başladı kömür madeni. Şimdi artık dışarıdan kömür almayı bırakalım. İptal edelim bunu. Dışarıdan kömür almayalım. Kendimiz üretiyoruz artık. Evet, bir yersi yanıyor. Olabilir. Yangın bu. Kaçın, kendinizi kurtarın. Buraya hemen bir ticaret deposu koyalım karşısına. Evet, ticaret deposunu da geliştirelim. Şimdilik bir tane kömür alanı yeter. Ve fazla kömürü de satalım dışarı. Global marketimizi açalım. Evet, şu an kömür üretimine de başladık. Export deyip artık kömür dışarı satıp para kazanabiliriz kömürden. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzü burada bitirelim. İkinci bölümde öncelikle polis departmanı ve itfaiye kuracağız. Ondan sonra kömür fabrikamızı geliştireceğiz. Daha hızlı kömür üreteceğiz. Daha fazla satacağız. Şehrimizi bu alana doğru biraz daha genişleteceğiz. Bir dahaki bölümde de eğitim sistemine de başlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.